Herkese selamlar. 12. sınıf matematik kazanım kavrama testi 14'ün sorularını çözerek devam edeceğiz. Konu fonksiyonlarla işlemler ve uygulamaları. İlk soruyla başlayalım. Aşağıdaki fonksiyonlardan hangisinin grafiği y eksenine göre simetriktir? Arkadaşlar y eksenine göre simetrik fonksiyonların özelliği çift fonksiyon olmasıdır. Orijine göre simetriktir deseydi tek fonksiyon olacaktı arkadaşlar. Çift fonksiyonlar da şu şekilde tanımlanır arkadaşlar. Bütün x'li terimlerin üstleri çift sayıdır. Yani ax üzeri 0 artı bx kare artı cx üzeri 4 artı şuraya da mesela z diyelim x üzeri 2n gibi düşünebilirsiniz. Bütün üstler çift. Şimdi baktığımızda arkadaşlar bu uygun ama burası uygun değil. X kare uygun, 6 uygun. Bakın x üzeri 0'lı ifade bu ama burası uygun değil. Eksi x uygun değil. Hatta bu bir tek fonksiyondur arkadaşlar. Bakın tek bir terim var ve üssü 1. Üçü de uygun değil. X kare uygun. Üstler çift ama bunun üssü tek olduğu için uygun değil. Bakın hem bunun üssü çift hem bunun üssü çift. X üzeri 0 var burada, dikkat. 3 tek diye tek gibi düşünmeyin. 3 çarpı x üzeri 0. Buradaki 0 çift olduğu için bu çift bir fonksiyondur arkadaşlar. Cevabımız E. İkinci soruyla devam edelim. Yukarıda y eşittir f x artı 1 fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre y eşittir f x artı 5 artı 3 fonksiyonunun y eksenini kestiği noktanın ordinatı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın normalde fx fonksiyonu x eksenini kestiği yer burasıydı. Ama burada fx artı 1 verilmiş. Yani 5 olan değere x 4'te ulaşıyor. Çünkü 1 arttırılıyor x değeri. Normalde f5 değeri aslında 0'dı. Bu grafikte onu gösteriyor zaten. Bakın x yerine 4 yazdığınızda burası f5 oluyor ve 0. Şimdi fx artı 5 3 fonksiyonu y eksenini kestiği noktanın ordinatı demek. Aslında f0 soruyor. Yani f0 değerini aldığında y eksenini kesen noktayı bulursunuz. Burayı 0 yapan yani x yerine 0 koyduğunuzda burası f5 oluyor arkadaşlar bakın. Ben f5'in değerinin 0 olduğunu biliyorum. Ama burada bir de artı 3 var. Normalde sadece y eşittir fx artı 5 olsaydı o tam yani orijinden geçecekti. Yani x 0 değerini y 0 değerini alacaktı. Ama artı 3 onu 3 yukarı taşıyacağı için değerimiz 3 olur arkadaşlar. Ordinat değerimiz. Cevap A. Sonraki soruyla devam edelim. Yukarıda verilen gerçek sayılar kümesinde tanımlı fonksiyonlardan hangilerinin grafiği orijine göre simetriktir? Şimdi arkadaşlar ilk soruda y eksenine göre simetriyi konuşmuştuk. Çift fonksiyonlar demiştik. Orijine göre simetrik fonksiyonlar tek fonksiyonlardır. X'li terimlerin üstleri tektir. Mutlak değer içermiyorsa mutlak değeri ayrıca konuşacağız birazdan. Doğrudan ikinciye Tek fonksiyondur ve orijine göre simetriktir diyebiliriz. Tek bir terim var, x küp. X'li terimin üssü de tek olduğu için bu tek fonksiyondur. Orijine göre simetriktir. Şimdi arkadaşlar ilkini inceleyelim. Fx eşittir x eksi 1 olsaydı fonksiyon şöyle olacaktı. X eşittir 1 için 0 değerini alacaktı. X, yani x 0 için de eksi 1 değerini alacaktı. Ama mutlak değerli olduğu için ifade y eksenin, yani x ekseninin altında kalan bölgenin x eksenine göre simetriğini almak zorundayız. Çünkü her zaman pozitif mutlak değer. Böyle bir fonksiyon olacaktı. Şimdi bu fonksiyon ne tek ne de çift fonksiyondur arkadaşlar. Ne orijine göre ne de y eksenine göre simetridir. Şurayı görmeyin artık. Şurası yok. Ama mesela bu fonksiyon şöyle bir fonksiyon olsaydı şöyle olacaktı arkadaşlar fonksiyonun grafiği. Haliyle y eksenine göre bir simetri olduğu için çift fonksiyon derdik. Ama bu haliyle ne tek ne de çift fonksiyondur. Evet arkadaşlar, sonuncuya da bakalım. Üçüncüye. X çarpı mutlak değer x. Normalde bu x çarpı x ya da x kare gibi fonksiyon olsaydı arkadaşlar şöyle olacaktı. Şöyle bir fonksiyon olacaktı. Şimdi fonksiyon aslında tanımı ne? Mutlak değerin tanımı büyük eşittir sıfırsa x'tir, küçük sıfırsa da eksi x'tir. Haliyle bunu birlikte düşündüğümüzde fonksiyon x büyük eşittir sıfırda x kare, x küçüktür sıfırda eksi x kare. Yani aslında şu bölge tam şöyle bir görüntü alıyor. Bakın orijine göre simetrik, yani çizim çok onu desteklemiyor ama şöyle aynısını çizmeye çalışayım. Bu orijine göre simetriktir. Yani aynı x değerleri için, aynı derken mutlak değer olarak mesela burası 5 olsun. Burası da eksi 5 olsun. Şurayı da biraz düzelteyim. Şöyle yapayım. Burası eksi 5 olsun. Bunlar aynı değerler alırlar arkadaşlar. Negatif olarak yani. Yani burası mesela 25 ise burası da eksi 25 değerini alır. Yani alacağınız herhangi bir noktanın x ve y'sini negatif yaptığınızda o fonksiyonun üçüncü bölgedeki karşılığını bulursunuz. Bu fonksiyon için tek fonksiyon diyebiliriz. Orijine göre simetriktir. Grafik üzerindeki bütün noktaların simetrisi mevcuttur arkadaşlar. O yüzden buna da okey diyoruz. Bu da tek fonksiyondur, orijine göre simetriktir diyoruz. O yüzden cevabımız 2 ve 3. E. Dördüncü soruya devam edelim. Fx tek, gx çift fonksiyondur. F eksi 2 eşittir 5 ve g eksi 2 eşittir 3 olduğuna göre verilen ifadenin değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar çift tek fonksiyonların özelliği, bakın fx için konuşalım. Tek fonksiyon fx şuna eşittir. X eksi bir değer aldığında fonksiyon değeri de eksi olur. Çift olan g fonksiyonunu da şöyle yazalım. O da arkadaşlar g eksi x olduğunda Aynı değer alır. Tek farkı buradaki eksi g'nin önünde yoktur. Sonuç olarak f eksi 2 5 ise f2 yani eksi 2'nin eksi 1 katı eksi 5'e eşittir. Bakın burada 5'ti. Burası eksi 5 oldu. G2 de aynı 3 değerini alır. Bakın bunu eksiyle çarpmadık. Dikkat arkadaşlar. Şimdi bu fonksiyon aslında bize sorulan ne? F2 eksi G2 artı F2 çarpı G2. F2'nin değerine ne demiştik? Eksi 5 demiştik. G2'nin değeri 3. F2'nin değeri eksi 5. Şuraya artı yapalım. Şuraya eksi 5 koyalım. Çarpı G2'nin değerine de 3 demiştik. Bakın arkadaşlar eksi 5, eksi 8, eksi 15 daha eksi 23'tür cevabımız. A. 5. soruyla devam edelim. Yukarıda f ve g fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre verilen ifadenin değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu ifadeyi açarsak ilkinden başlayalım. F eksi 3 eksi g eksi 3. İkinciye geçtiğimizde g eksi f0 demiş. O yüzden artı g0 eksi f0 artı f3 çarpı g3 artı f5 bölü g5. Şimdi arkadaşlar bakın f fonksiyonu bu olduğuna göre f eksi 3 burada eksi 3 değerini almış. Eksi 3 artı g eksi 3 eksi g eksi 3 g fonksiyonu bu. Eksi 3'te 4 değerini almış. Önünde eksi vardı. Eksi 4 yapalım. G0 g fonksiyonuna tekrar baktığımızda 0'da 3 değerini alıyor. Eksi f0 f'de eksi 2 değerini almış ama önünde eksi vardı. Artı yapalım. F3. F3 değerine bakıyoruz arkadaşlar. Hem F3 hem G3 aynı değer almış aslında. 2, 2 hemen yazabiliriz 2 çarpı 2 diye. F5'e bakalım arkadaşlar. 4 değerini almış. G5 T eksi 2 değerini almış. Şimdi bu bununla sadeleşti. Eksi 4 2 çarpı 2 ile sadeleşti. Bu eksi 2 idi. O da artı 2 ile sadeleştiğinde sonuç 0 olur arkadaşlar. Cevap D. 6. soruya devam edelim. Yukarıda y eşittir fx artı 1 fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre verilen ifadenin değeri kaçtır? Bakın arkadaşlar grafik fx artı 1'in grafiği x değil.
Mesela buradaki f4'ü bulmak için bizim x eşittir 3'e bakmamız lazım ki x artı 1 4 olsun. Yani fonksiyon içi buranın 4 olduğu değeri merak ediyorsak x 3'e bakmamız lazım. X 3'te y eksi 1 değerini almış. Yazalım. Eksi 1 artı f eksi 3 diyor. X artı 1'e eksi 3 yapan x değeri eksi 4'tür. Eksi 4'e baktığımızda fonksiyon 4 değerini almış. Devam edelim. F3 diyor. X artı 1 3 yapan x değeri 2'dir. 2 için y 0 değerini almış. Benzer şekilde x artı 1'i 1 yapan x değeri 0'dır. X 0'da fonksiyon 3 değerini almış. Üst tarafı 3, alt tarafı 3, cevap 1 olur arkadaşlar. B. 7. soruyla devam edelim. Gerçek sayılar kümesinde tanımlı f ve g fonksiyonları aşağıdaki şekilde tanımlanıyor. Buna göre verilen ifadenin değeri kaçtır? Arkadaşlar ihtiyacımız olan f2 ve g2. Şimdi f2'yi oluşturalım. F2 2'nin karesi eksi 2 artı 1'den 3. G2 de 3 çarpı 2 eksi 2'den 4 arkadaşlar. Şimdi bu f2'nin karesi demek. 3'ün karesi 9. F2 çarpı G2 demek bu. F2 3, G2 4 çarptığımızda 12. 3 tane de G2 diyor. G 3'tü. 3 tanesi 12 arkadaşlar. Bunlar sadeleştiğinde cevap 9. C. 8. soruyla devam edelim. Gerçek sayılar kümesinde tanımlı fx ve gx fonksiyonları için aşağıdaki eşitlik veriliyor. Buna göre a'nın alabileceği değerlerin çarpımı kaçtır? Şimdi arkadaşlar ifadeyi açarsak ilk ifade bize ne söylüyor? F3 artı G3 olarak bunları ayırabiliriz. İkinci ifadede F0 çarpı G0 bunun değerinin 5 olduğunu söylemiş. F3'e bakalım arkadaşlar. X yerine 3 yazdığımızda 3a kare eksi 3 olur. G3'e baktığımızda 3'ün karesi eksi 1 8. F0'a baktığımızda bu ifade gider. Eksi 3 kalır sadece. G0'a baktığımızda x kare eksi 1, o da eksi 1. Eşittir 5. Şunların ikisi artıya döner. Burada bir 8 var. Burada bir eksi 3 var. Bu ve bu birbirini götürüyor aslında. Sonuç olarak geriye ne kalıyor? 3a kare eksi 3. Eksi 3'ü de sağa aldığımızda 3 olduğundan buradan a kare eşittir 1 olur. Haliyle 2 değer alıyor. A1, a da eksi 1. Bunları çarptığınızda da eksi 1'i bulursunuz arkadaşlar. Cevap B. 9. soruya devam edelim.
Gerçek sayılar kümesinde tanımlı f ve g fonksiyonlar aşağıdaki şekilde tanımlanıyor. Buna göre verilen ifadenin değeri kaçtır? Verilen ifadeyi açalım arkadaşlar. F5 artı G5 artı F1 çarpı G1. Şimdi arkadaşlar bakın fonksiyonların birisi x artı 1, birisi de x eksi 1 olarak verilmiş. F5'i nasıl oluşturursunuz? X yerine 4 koyarsanız bu içerisi 5 olur. X yerine 4 koyduğunuzda burası 13 olur arkadaşlar. G x eksi 1 5 olması için x'in 6 olması lazım. Burada x yerine 6 koyduğunuzda 25 olur. F1 x yerine 0 koyduğunuzda burası 1 olur. 0 olduğunda burası yine 1 değerinde. G1 buranın 1 olması için x yerine 2 koymanız lazım. X yerine 2 koyduğunuzda burası 9. 13, 38, 47 arkadaşlar cevap D. 10. soruya devam edelim. F ve G eksi 1 hariç gerçek sayılar kümesinde tanımlı fonksiyonlardır. Verilen eşitliklere göre verilen ifadenin değeri kaçtır? Arkadaşlar verilen ifadede de 2 kullanıldığı için x yerine 2 koyarak ifadeler oluşturmaya çalışalım ilkinde. Ne olur? F2 x yerine 2 koyduğumuzda f2 bölü g2 eşittir 2 çarpı 2 artı 1'den 5 olur. Şimdi aynı şekilde burayı da 2 yapan x değeri 3 olduğu için onu da oluşturmaya çalışalım. O bize ne söylüyor? F2 artı G2 x yerine 3 koyduk arkadaşlar. Dikkat. O yüzden 2 çarpı 3'ün karesi. 3'ün karesi 9. 2 ile çarptığımızda 18. Bakın arkadaşlar ilk ifade bize şunu söylüyor. F2 5 tane G2 demek. F2 artı G2 18 ise F2 yerine 5G2 yazdığınızda bakın 5G2 artı G2 18. 6G2 18 olduğundan G2 3. Buradan da F2 15 buluruz arkadaşlar. 5G2 idi çünkü. Şu ifadeyi oluşturalım şimdi. 3 tane F, 2 tane G. Bir tane F 15'ti, 3 tanesi 45. Bir tane G 3'tü, 2 tanesi 6. Cevap 39 arkadaşlar. Cevap D. 11. soruya devam edelim. F ve G fonksiyonları veriliyor. Buna göre verilen ifadenin değeri kaçtır? Verilen ifadeyi açarsak arkadaşlar F2 artı G2 artı F4 bölü G4 artı F5 çarpı G5. Şimdi arkadaşlar bakın X, Y şeklinde sıralı ikililer verilmiş. Bunların hepsi X, Y tipinde ikililer. Şimdi F2'yi merak ediyorsanız X değeri 2 olan sıralı ikiliyi bulacaksınız. Y değeri de yanındaki 3. G için aynı şeyi uyguladığınızda 5. F4 6. G4 bakın 2.
F5 4, G5'te 1. Şurayı 3 ile değiştireyim. 3, 8, 11, 15 arkadaşlar. Cevap C. Son soruyla devam edelim. F ve G gerçek sayılar kümesinde tanımlı fonksiyonlardır. Verilen eşitliklere göre verilen ifadenin değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar şu ifadeyi açarsak bize ne söylüyor ilk ikisi? 3 f 5 eksi 2 g 5 12 2 f5 artı g5 15. Şimdi arkadaşlar yok etme yöntemini kullanmak için f ya da g'nin katsayılarını birbirine negatif yapmamız lazım. Burada eksi 2 var. Bunun da katsayısını 2 yaparsak g'leri yok edebiliriz. F'i buluruz. Oradan da g'yi buluruz. O yüzden bütün ifadeleri 2 ile çarpalım burada. Bunun katsayısı 2 oldu. Bu da 30 oldu. Taraf tarafa topladığınızda arkadaşlar bakın bunlar sadeleşti. 7f5 eşittir 42 oldu. Buradan da f5 eşittir 6 deriz. İlk ifadede yerine koyabiliriz. Yani ikincide de koyabiliriz. Fark etmez. 3 tane 6 18, 12 çıktı 6, 2 tane G5 6 olduğuna göre G5'e de 3 deriz arkadaşlar. Şimdi burayı oluşturalım. F ile G'nin çarpımı diyor 6 çarpı 3. Burada bulduğumuz değerler arkadaşlar. Bu da artı 6 bölü 3. Yani burası 2. Burası 18'di. 2 daha ekleyin. 20. Cevap B. Evet arkadaşlar, bu testteki soruların çözümlerini de tamamladık. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere.